Herkese iyi akşamlar. Lojistikçilerin Sesi Dijital Haber Sitesi olarak hazırladığımız Lojistiğe Dair Her Şey canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz kişisel gelişim eğitmeni Asude Ünsal Palabıyık bizlerle olacak. Kendisiyle lojistikte liderlik, takım çalışması ve ekip ruhunun önemini konuşuyor olacağız. Konuğumuzu davet etmeden önce biz kimiz, size biraz onun bilgisini vermek istiyorum. Lojistik sektöründe hizmet veren firmaların yaptıkları hizmetlerin geliştirilmesine ve sektör çalışanlarının niteliklerini arttırıcı çalışmalar yapan bütünleştirici ve dijital bir haber sitesiyiz. Artı parantez olarak sitemizde yayınlanan birkaç kitap önerisinden size bahsetmek istiyorum. İlk olarak Hakan Vahit Erkutlu'nun kaleme aldığı Pozitif Örgütsel Davranış adlı kitap. İkinci olaraksa Demet Gürüz ve Ayşen Temel Eğinli tarafından yazılan Kişiler Arası İletişim adlı kitabı okumanızı tavsiye ediyorum. Kitaplar hakkında detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Yayın esnasında sorularınız olursa iletebilirsiniz. Yayın tekrarlarımızı Lojistikçilerin Sesi YouTube hesabından izleyebilirsiniz. Vakit kaybetmeden konuğumuzu davet edeyim. Yaşanan aksaklık için özür dileriz. Hoş geldiniz.
Şimdi anladığım kadarıyla ben bilgisayardan bu işi halledemeyeceğim. Şöyle telefonumdan anca bu şekilde. Bugünlük böyle olsun, tamam mı arkadaşlar?
Tabii tabii.
<laughs> Tamam. Nasılsınız?
Tamam mıyız? Ay, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben tamamım. Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Size daha parlak gözükmek isterdim ama maalesef ki artık telefonun kamerasından olduğu kadarıyla birlikte olacağız.
Olsun. Olsun.
Ben sizi çok özledim. Ne zamandır görmüyordum.
Başlayalım vakit kaybı.
Tabii ki.
Ay, evet. Siz söyleyin lütfen, kusura bakmayın böldüm.
Yok, rica ediyorum. Sizi özledim. Geçen seneki çok keyifli eğitimlerimiz oldu. Çok güzel vakit geçirdik.
Evet, ondan da bahsedeceğiz.
Verimli, evet, verimli olduğunu da düşünüyorum. Dolayısıyla sizi özledim. Sizinle birlikte olmak çok güzel. Beni davet ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Biz de sizi özlemiştik. İsterseniz başlayalım.
Tabii ki de.
Kendinizden bahseder misiniz?
Ben kendimden bahsedeyim, çok uzun tutmamayı istiyorum ama.
Tamam.
Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler mezunuyum. Üniversiteyi bitirdikten sonra Oxford'da bir dil eğitimi aldım ve ondan sonra memleketim Antalya'ya döndüm. Antalya'da Akdeniz Üniversitesi'nde hem koordinatör olarak hem de sunucu olarak çalışmaya başladım. Ama bu süreç içerisinde aynı zamanda yüksek lisansıma başladım. Sunuculuk yaparken aynı zamanda öğrencilere sunuculuk eğitimi ve diksiyon eğitimleri de vermekteydim.
Sonrasında yüksek lisansımı bitirdim. Doktorama geçtim ve doktorama geçtikten sonra artık çalışanlara da iletişim eğitimleri vermeye başladım. Çünkü doktoram ve yüksek lisansım iletişim fakültesinde. 4,5 yıl orada çalıştıktan sonra bana bakanlıktan, Ankara'da Çalışma Bakanlığı'ndan bir teklif geldi ve 6 aylık bir projeyle buraya geldim. Antalya'yı çok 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 seviyorum. Fakat Ankara'dan da dönemedim. Neden? Çünkü aşık oldum. <laughs> Ondan sonra Antalya mı eşim mi dedim. Eşim dedim. Evlendim. Burada kalmış oldum. Bir tane çocuğum var şu anda. Bu süreç içerisinde ben 12 yıllık eğitmenim bu arada. Kişisel gelişim eğitmeniyim. Bu süreç içerisinde aynı zamanda doktorumu bırakmış olmanın yarasıyla uluslararası konferanslara katıldım. Almanya'da, Çanakkale'de ve Ankara'da olmak üzere buralarda sunum yaptım. Makalelerim yayınlandı aynı zamanda bildiri özetlerimle birlikte. 2018 yılında Business Channel Akademi Ödülü aldım ve bilirkişi unvanı aldım aynı zamanda. Aldığım eğitimler almakla birlikte yaşam koçluğu eğitimi de aldım ve aynı zamanda yaşam koçluğu yapmaktayım arkadaşlar. Birçok alanda kişisel gelişim eğitimi veriyorum ve mesleğimi çok seviyorum. Bugün de sizlerle birlikteyim. <laughs>
Teşekkür ederiz. Kendi şirketinizi kurma süreciniz nasıl gelişti?
Şimdi şöyle, benim kendi şirketim olarak değil de kendi işimi yapıyorum. Bağımsız eğitmen olarak şirketlere eğitmenlik yapıyorum. Nasıl gelişti bu süreç? Bir gün çok özgür olmak istedim ve mesleğimin buna müsait olduğunun farkına vardım. Ve her şeyi bırakıp Sahilde Bar Açan Adam kitabı var ya, <laughs> lafı vardır ya. Ondan sonra hakikaten her şeyi bıraktım ve kendi işimi yapmaya başladım.
Hı,
İstedim oldu diyelim ve şartlar çok müsaitti. Yüreğimin sesini dinledim.
anladım. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler mezunuyum dediniz. Kişisel gelişim eğitmeni olma fikri nasıl ortaya çıktı?
İletişim alanında ben zaten sunuculuk yaptığım için ilk mesleğe başladığımda sunuculuk eğitimleri de veriyordum bununla birlikte. Üniversite çünkü beni diksiyon eğitimine göndermişti eğitim verebilmem için. Ya tabii ben o zamanlar çok fazla eğitmen olduğumun çok da farkında değildim. Daha profesyonelliğe geçerken ki o geçiş şimdi şöyle oldu. Doktoraya başlamamla birlikte bana talepler gelmeye başladı. Eğitim talepleri.
Yani ilk başta işte anlatmak ya da öğretmek için bir şeylerin içine girmişken bir baktım ki bu benim tam anlamıyla mesleğim olmuş. Ve kişisel gelişim eğitmenliği de ve aynı zamanda bunları yaparken tabii sürekli kişisel gelişim eğitimleri alıp ve bu alanı çok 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 sevince zaten akademik tarafımda iletişim alanında olduğundan dolayı bu çakışma beni mesleğime doğru götürdü.
Tamamdır. Lojistikte liderlik kavramının önemini anlatır mısınız? Etkili bir liderde olması gereken özellikler nelerdir?
Şimdi bunu lojistikte liderlik kavramı diye de adlandırabilirsiniz. Aynı zamanda aslında lider her yerde aynı liderdir. Bir liderin özellikleri hemen hemen her yerde aynı olmalıdır. Lider dediğimiz kişi tabii herkesin bir liderden beklediği şey farklıdır. Fakat bir olması gereken böyle kişi vardır. Lider vardır. Nedir bu? Öncelikle liderin dürüst olması gerekiyor. Ve hakkaniyetli olması gerekiyor. Önce şunu söyleyeceğim. Bu iki objeyi söyledim fakat tabii ki de önceliği şu. İşini çok iyi bilmesi gerekiyor. İşini çok iyi bildikten sonra dürüstlüğü ve hakkaniyeti onu daha yukarıları taşır. Neden? Çünkü onu daha yukarıları taşıyacak olan kişiler aslında o takımdakilerdir. Yani takım ruhudur. O ne kadar dürüst ve hakkaniyetli olursa karşı tarafta zaten onu bir yere götürür ve işi bilen olduğu için de öğrenebilme uğruna da kişiler vefasızlık etmez ve bir liderin o hani böyle kol kanat gerer aslında liderde. Bir yönetici var, bir yöneten vardır, bir de lider vardır. Bir de lider yönetici vardır. Amacımız lider yönetici olmaktır. Kol kanat gererek öğretmek, örnek olmak ve herkese eşit gerekmektedir.
Sesiniz gitti.
İyi bir liderde de bunların olması gerekmektedir.
Tamamdır. Takım ruhunu nasıl tanımlarsınız? Takım ruhu hangi noktada devreye girer? Takım çalışmasında olması gerekenler nedir?
Şimdi ben birinci soruyu cevap vereceğim. İkinciyi ve üçüncüyü ben cevabımdan sonra sen tekrar sor. Ben yaşlıyım, o kadar aklımda tutamam.
Estağfurullah. Tamam, tekrar ederim.
<laughs> Tamam.
Tabii.
Şimdi bir Çin atasözü vardır, hiç duydunuz mu bilmiyorum. Tek elle alkışlanmaz.
Duymadım.
Takım ruhu bizde de bizdeki bir benzeri var.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Çok benzer. Aynen öyle. Aslında aynı şey. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Tek elle alkışlanmaz. Takım ruhu tam anlamıyla budur. Birliktelikle ses çıkarabilmek. Birlikte olup ahenk içerisinde bir hedefe doğru gidebilmek takım ruhudur. Takım ruhu nedir dediniz, değil mi?
Evet.
Tamam. Birinci sorunuzu cevaplandırdım. İkiye geçeyim şimdi.
Tamam. Takım ruhu hangi noktada devreye girer?
Birlikte çalıştığın her zaman takım ruhu devreye girer. Takım, eğer bir takımdaysan, bireysel değilsen her zaman için takım ruhu seni... Çocuğum geldi, pardon. <laughs> Tamam. Her zaman için takım ruhu seni bir yerlere götürür.
Tamamdır. Bir takım çalışmasında olması gerekenler nedir?
Bir takım çalışmasında olması gerekenler en başta güven, eşitlik ve doğru görev dağılımı. Tamam, dursun dursun. Gel bu tarafa. Ay, çok affedersiniz, babası <laughs> nöbetçi gitmesi gerekiyordu o yüzden.
Sorun değil.
Tamam, gel oğlum, gel. Artık birlikte işleyeceğiz. <laughs> Güven dedim. Eşit dağılım, iş dağılımı. Üçüncüyü unuttum ne söylediğimi. Oğlum dikkatimi dağıttı. Güven ve eşit iş dağılımı diyebiliriz şu anda, tamam mı?
Tamamdır. Diğer sorumuza geçelim. Takım çalışmasında yapılan yanlışlardan bahseder misiniz?
Tabii ki.
Hata nerede yapılıyor?
Hı. En büyük hata ne biliyor musunuz? Takımı dağıtandır aynı zamanda. Kişilere yanlış görev dağılımı yapmak. Herkes her işi yapacak diye bir kural ya da bir kanun yoktur. Ben atıyorum sesim çok güzeldir ama bir mimari projeyi anlayamıyor olabilirim ya da çizimim çok kötüdür.
Evet.
Tamam yavrum, tamam. Dolayısıyla herkese yapabileceği işin verilmesi gerekiyor. Bunun tespit edilmesi gerekiyor. Yani ihtiyaca göre, kişinin kabiliyetine göre bir şey verilmesi lazım. En büyük yanlış budur.
Pardon.
Oğlum, <laughs> ya çok özür diliyorum. Bir daha söyler misin?
Olsun bu seferlik.
Takım çalışması ve
Ekip ruhunun tam olarak oluşturulamaması ne gibi sebeplere yol açar?
aslında bu tamamen sizin orada bulunduğunuz işin bozulmasına neden olan bir şeydir. Takım çalışma son kez sorunuzu alacağım. Çok özür diliyorum.
Takım çalışması ve ekip ruhunun tam olarak oluşturulamaması ne tür sonuçlara yol açar?
Bir, mutsuz çalışan. İki, hedefe gidememek. Ve üç, verimsizlik. Aslında takım ruhu o işin bel kemiğidir. Ya bireysel yapılan iş çok azdır. Yani evrak yazma bile ne kadar bireysel gözükse de o da bir takımın sonucunda ortaya çıkar. Ve sen nasıl doğru yazabilirsin? Ancak orada kendini mutlu hissettiğinde ya da orada boğulmuyorsan o şekilde yazabilirsin ya da işte kendi meziyetini ortaya çıkarırsın. Bu da aynen böyle bir şey.
Tamamdır. İzleyenlerimize bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Sorularınız olursa yazabilirsiniz. Firmalar çalışanlarını nasıl motive edebilir veya böyle bir girişimleri var mıdır?
Aslında en iyi motive kaynağı nedir sizce? Biz ne için çalışıyoruz?
Eğitim vermek.
Hayır. Hayır. Ne yani insanlar çalışınca çalıştığının karşılığında ne alıyor?
Ha, ücret.
<laughs> Tabii ki de en iyi motivasyon kaynağı şu anda, değil mi? Para.
Haklısınız, evet.
Yani böyle bir devirde. Fakat bunun yanında bir de mutlu çalışan olmak hiç kimse, muhtemelen sizler daha öğrencisiniz. Ama çalıştığınız yerde mutlu olmak kadar önemli bir şey yoktur bu hayatta.
Evet, son sınıf.
Çünkü varlığınızın, yani hayatınızın büyük bir kısmı iş yerinde geçiyor. Dolayısıyla bulunduğunuz yeri sevmek ve bulunduğunuz yerdeki takım arkadaşlarınızı sevmek çok çok önemli. Ama bir başka bir motivasyon kaynağımız vardır. O da nedir biliyor musunuz? Şöyle bir laf duydunuz mu hiç? Ya şunu şunu yaptım, bir teşekkür bile etmedi.
Tabii.
Teşekkür çok ihtiyaç olan bir şeydir insanlarda. Genelde unuturuz. Ya da bilerek söylememezlikler olur. İş hayatında bunlar karşılaşabileceğiniz şeyler, inşallah karşılaşmazsınız.
İnşallah.
Gönül ister ki bence herkes herkese fazla çalışana, işveren çok para vermek ister. Fakat maalesef ki elde olmayan sebeplerden ya da elde olan <laughs> sebeplerden dolayı bu gerçekleşemiyor. O yüzden sizlerden ricam, iş hayatına atılacak arkadaşlarımıza, hatta benim tavsiyem, kendinize iş yerinde bir motivasyon kaynağı kendiniz yaratın. Bunu dersiniz ki bulunduğum yer, iş arkadaşlarım, müdürümün bana davranışları, tevekkül, teşekkür. Tamam mı? Bunların hepsi biraz...
Teşekkürle ilgili bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Teşekkürle ilgili bir şey sorabilir miyim? İnsanlar neden sizce teşekkür etmiyor?
Evet, evet.
Bunu gerek yani buna gerek duymuyor.
Biz bir kültür, teşekkür bir kültürdür aslında. Ve biz bir kültürden geliyoruz. Teşekkür öğretilmemiş bir davranış olarak geliyor. Ve şey vardır hani çok basit bir cevap veriyorum belki size ama 7'sinde neyse 70'inde de odur.
Aslında çok doğru bir söz.
Birçok şey bizim bilinçaltımız, yani o teşekkür etmeyen insanların bilin ki anne babaları onlara hiçbir zaman teşekkür etmedi. Ve maalesef ondan sonra onlar bizim müdürümüz olduğu zaman biz teşekkür etmeyen insanlarla iş yapmış oluyoruz ve bu yüzden de mutsuz oluyoruz. Çünkü teşekkür etmemesini de herhangi bir yerden ya da başka bir yerden telafi edemeyen insanlar oluyor. Bir de mesela kişi teşekkür etmez. Gerçekten böyle bir kültürden gelmemiştir ama o kadar vefakardır ki, o kadar karşılıklı sevgi içerisindedir ki bu yüzden de onun o teşekkür etmeyen yanını görmezsiniz. Ama bilin ki bunu bilinçli yapmıyordur. Bir de şöyle bilinçli yapan bir taraf var, bir de bilinçsiz yapan taraf var. Bilinçli yapan taraf umursamayan ve saygı duymayan taraf. Diğer bilinçsiz de maalesef o kültürü çocukluktan almamış bir taraf. Bana aşağıda bu arada sorular geliyor.
Yanıtınız
Ben okuyamıyorum. Eğer vaktimiz varsa cevaplayabilirim.
hazırladığım sorular bittikten sonra oraya döneceğim.
Tamamdır.
Tamamdır. Geçen sene Lojistikçilerin Sesi ile ortak gerçekleştirdiğiniz eğitimden bahseder misiniz?
Evet, çok keyifli bir eğitimdi. Sunum teknikleri eğitimi gördük. Acaba yanlış hatırlamıyorum değil mi? Sunum teknikleriydi. Bir dakika.
Evet, 2 gün.
Sunum teknikleri. <laughs> 2 gün boyunca. <coughs> Burada bu eğitimde sunum nasıl sunum teknikleriyle birlikte özellikle özgüveni verdim. Çünkü bir insanın sunum yapabilmesindeki en önemli kaynak aslında özgüvendir. Özgüven olunca ne yaparsınız? Topluluk karşısına çıkarsınız, istediğinizi anlatırsınız ve sunumunuz gerçekleşmiş olur. Bir şekilde eğer o özgüven varsa bir şekilde bu sunumu gerçekleştirirsiniz. Dolayısıyla ben de özgüvenin kaynağını, kendinize nasıl güvenebileceğimizi, sunumda neler yapmamız ve yapmamamız gerektiğini anlattım. Ben de kural yoktur. Benim eğitimlerimde kural yoktur. Burada da kurallardan değil, İnsan psikolojisinden aslında bahsettim. İnsanların hoşuna gidebilecek ve gitmeyecek şeyleri anlattım. Onlar da inşallah uygulamışlardır ki bazen konuşuyorum, uyguladıklarını söylüyorlar. Onlar da içlerinden çekip sunum tekniklerini öğrenmiş oldular. Verimli olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Şu an çok zor şartlarda konuştuğumu da belirtmek <laughs> isterim.
Evet, teşekkür ederiz onun için de.
<laughs> Rica ederim. Gel seni bir görsünler. Gel.
Evet.
Evet.
Merhaba.
<laughs> <laughs> Merhaba diyor. El salla sen. <laughs> Biz devam edelim.
Tamamdır. Dijital haber sitemizi yakından takip ettiğinizi ve desteğinizi biliyoruz. Sektöre daha iyi hizmetler sunmak adına bizlere öneriniz nedir?
Benim size en büyük önerim, şimdi ben sizi tanıdım. Arkadaşlarımızı da tanıdım, çalışanları da tanıdım. Hani fakat hatta ben bunu o zaman da söylemiştim diye hatırlıyorum. Reklam. Sizi ben tanıyorum ama sizi ben şu yüzden tanıyorum. Siz bana ulaştığınız için ben sizi tanıyorum. Ay.
Anladım.
Anlatabiliyor muyum? Sizi ulaşmadan da sizi başkaları tanısın isterim açıkçası. Çünkü çok verimli şeyler yapıyorsunuz. Çok insanlara katkıda bulunuyorsunuz. Dolayısıyla sesinizi duyurabilmenizi ben çok isterim şahsım adıma.
Teşekkürler.
<laughs>
Önerinizi dikkate alacağız.
İnşallah.
Şimdi sorularımı tamamladım. Gelen sorulara dönmek istiyorum. Helin Hanım şöyle bir soru sormuş. Takım çalışmasına yatkın olmayan bireylere öneriniz nedir?
Çok güzel bir soru sormuş. Helen Hanım'la da tanışıyoruz bu arada.
Evet. Teşekkür ederiz buradan.
Takım çalışmasına yatkın olmayan bireylerle oğlum, takım çalışmasına yatkın olmayan bireylerle ne yapabiliriz? Şimdi aslında bu bir seçim meselesidir.
Evet.
Fakat dedenin yanına gider misin? Bu bir seçim meselesidir ve dolayısıyla siz eğer takım çalışmasında var olmak istemiyorsanız benim tavsiyem var olmayın. Bireysel çalışmalar yapın. Ama diyelim ki zorundasınız. O zaman kendi çalışma alanınızı yaratın arkadaşlar. Bu nasıl olacak? Mesela deyin ki takıma, yani bunu bir kere hiçbir zaman iletişimsiz kalmayın. İletişimsizlik en büyük problemdir. Ne yapmak istediğinizi ve ne ölçüde yapmak istediğinizi karşı tarafa belirttiğiniz takdirde insanlar zaten size saygı duyacaktır. Siz diyelim yani takımın hangi parçasına dahil olmak istediğinizi kendiniz önce bir düşünün, süzün ve daha sonra karşı tarafa doğru bir dille anlatın ki takımın parçası olabilmeyi başarın. Çünkü takımın parçası olmazsanız mutsuz bir birey, mutsuz bir çalışan olursunuz.
Teşekkür ederiz.
Rica ediyorum.
Helin Hanım'ın diğer bir sorusu da lojistik sektör açısından değerlendirirseniz liderlere tavsiyeniz nedir?
Hakkaniyet. Şöyle, yalnız ben lider dediğiniz zaman hiç şu konu hakkında konuşmak istemiyorum. İşini tam anlamıyla biliyor. O yani işinizi araştırın, çok iyi bilin demiyorum. Bunu biliyor. Tamam mı?
Tamam.
İkincisi hakkaniyet ve doğru iletişim. Bunlar olduğu takdirde inanın ki yani lider gerçekten liderdir. Doğru iletişim ve hakkaniyet. Eşitlik.
Eşitlik.
Slogan gibi oldu benimki ama.
Eşitlik, hakkaniyet.
<laughs>
Sorularımızı tamamladık. Tamamdır Asude Hanım. Ben çok teşekkür ediyorum teklifimi kabul ettiğiniz için. Bir daha tekrar yaparız tabii ki. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. İzleyenlerimize de çok teşekkür ediyorum. Aksaklıklar için kusura bakmayın. Bunun telafisini yapacağız. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.